Arkadaşlar cümleten selam aleyküm. Yine 3 tane yavruyu ayrı uçuruyoruz arkadaşlar. Bunları da taklayı çevirdi. Bunların daha hiç videosunu çekmemiştik arkadaşlar. Lütfen abone olun, yorum yapın, beğeni yapın arkadaşlar. Kanalımıza destek olun arkadaşlar. Bunda paşa gibi bunlar da bak, paşanın kardeşleri bunlar. Bir sonraki kardeşleri bunlar da yüksek uçuyor arkadaşlar. Şurada yalnız bir tane var arkadaşlar. Bunu hemen götüreceğim. Hemen bunu hemen. Bunu da bucaya götüreceğim. Vereceğim birine. Uçmaz gider, kuşları da alçaltır. Sağa sola konar. Böyle kuşu beslemem arkadaşlar. Bana böyle kuş olacak. Güzel bir uğurlu akşamından herkese tekrar selam aleyküm arkadaşlar. Bakın ne kadar sakin hava. Bu üç yavrumuzu attık yine. Bunlar da paşanın kardeşleri bunlar arkadaşlar. Bakın böyle yüksek uçuyor bunlar. Çevirdiler bunlar taklayı. Bunlar da 15-20 güne kadar teke alacağız. Paşa'ya eş kapattım arkadaşlar. Ondan uçurmuyorum bir ara. Bu ara uçurmuyorum. Niye uçurmuyorum? Çok çat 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 yapıyor. Kendini yoruyor. Kızmış iyice. Şuradan kuş çıkarayım da bunlar bayağıdır uçuyor arkadaşlar. Çünkü bu video uzun oldu mu sıkıntı oluyor. Şu erkeğimizi atalım yere de. Ah, onu da çekemedik be. Buyur Erdinç abi. Yemeğimiz geldi mi abi?
Tamam, çek çek.
Ver ver abi ver. Teşekkür ederim. Zahmet verdim.
Aşağı bunları sen.
Sağ olasın abi. Allah razı olsun. Geliyor mu sucular?
Yok gelmiyor. Cevap vermedi telefona.
Dedim ben ama ya.
Saat 6 oldu, gelmez herhalde.
Bu kuşu göndereceğim arkadaşlar. Şu köşede duran beyaz var ya arkadaşlar. Yavruluğundan beri aynı bu kuş. Makasladım, kanadını çektim. Tekrar kanat verdim ama yok. Yok arkadaşlar, bize gelmez o kuş. Damarı güzel, kanı güzel ama ana baba 10 numara. Bunların kardeşi işte ya. Uçanların kardeşi. Nedir arkadaş ya? Dünyada en sevmediğim bir kuş tipi. Bakın abi. Bakın. Oh maşallah sana oğlum. Oğlum 1-2 vurmaya başladı onlara iyice. Dikelmeye başladılar mı onları da alacağız teke. Bakın arkadaşlar.
Bunlar teke gelme zaman, teke alınma zamanı geldi bunların. Binanın üstünde, bahçenin üstünde böyle yaptılar mı? Bunları teke almak lazım. Arkadaşlar video uzun olmasın diye bayağıdır uçuyor bunlar. Geç açtım videoyu çünkü uzun oluyor. Hem YouTube yüklemiyor. Maşallah maşallah oğluma. Hem de hafıza doluyor. Bayağıdır uçuyor bunlar. Şimdi inişlerini de çekelim. İşte böyle arkadaşlar. Kuşlarımız böyle. Şimdi diğerlerini açacağız. Bakalım inşallah videoyu bozmadan. Haydi. Mes. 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 Haydi haydi. Bak şimdi. Bunlar öbür kümesin kuşu olduğu için yaparlar yani. Mes. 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 Gir be, gir. Duman erkek gir buraya gir. Ha, aferin sana. Aferin sana. İki parça bir video olsun bu arkadaşlar. Şimdi geldik indik Konya'ya. Haydi. Haydi. Çatır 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 çatır. Pembe boncuk serisi arkadaşlar. Biz burada anca uçum çekiyoruz arkadaşlar. Başka ne çekebiliriz ki? Biz kaçakçı değiliz. Bak arkamdan çıktı vallahi hiç. İlla uçacağım diyor. Bakın arkadaşlar bir sürü kuş var yine havada. Bunlar diğer yavrularla aralarında bir tane kart var. Bakalım uçacak mı? Bu çok yattı bu kuş arkadaşlar da. Tüye girdi, onu yaptı, bunu yaptı. Maşallah bak başladı o da çevirmeye. Allah Allah. Niye sersem tavuk gibi uçuyor bunlar? Bakın bu dişi de çok güzel olacak arkadaşlar.
Bunlar hep tüye girip çıktığı için, bunları uçurmadığımız için bunlar böyle hareketler yapıyorlar arkadaşlar. Bak. Yine pembe boncuk serisi. Hay maşallah, yukarıda aşağıda olduk tam bir azmancı. Pergüle dışına konan bizden değil. Ona göre. Pergüle dışına konan bizden değil. Evet, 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 evet. Pergüle dışı bizden değil. Bakın arkadaşlar, bunlar hep yavru, bakın, bakın. Bakın terbiyeli kuşlarıma bakın arkadaşlar. Bak, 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 bu da kalktı. Bu dişi de kalktı. Oh maşallah dişiye be. Bakın arkadaşlar, terbiyeli kuşlar nasıl belli oluyor. Oy maşallah, duman dişiye bak. O da yatalak. Aylardır uçmuyorlar. Haydi bakalım yere. Aferin, aferin, aferin perçemli, perçemli yavrum. Aferin sana. Bakın duman dişiye bakın arkadaşlar, bakın. Bak. Aylardır uçmayan kuş, kanat sesi bile yok kuşun. Sağ sol yok. Bakın arkadaşlar, hiç konan yok ha öyle. Konan kuşlar zaten bir tane burada var. O teminden beri konuk. Yatalak hasta o. İniş takımlarında arıza var, indi. İndi hemen bu kümesi o. İşte böyle arkadaşlar. Güzel bir uçum videosu olsun dedim arkadaşlar. Şşş, şşş, pergüle dışı inene yem yok. Pergüle dışına inene yem yok. Oy maşallah, erkeğe bakın be. Ulan erkek. Derler ya, iki minare boyu oldu. Çok tersten geliyorum be erkek.
Vur lan bir tane. Vur lan bir tane. Perdahlı iniyorsun da vur bir tane lan. Her gün vurursun, bugün vurmazsın. Bunu da göndereceğim. Bunu da bucaya göndereceğim. Arkadaşlar beyaz papatya gibi bütün kuşlarımı görüyorsunuz. 3-5 tane var içinde, şu mavi erkek var. Şu mavi erkek var ya arkadaşlar. Bir uçurabilsem şu mavi erkeğe bakın, yere inemiyor yere. Heh, öbürsü de kalktı. Öbürsü de kalktı. Hadi bakalım pergileci in aşağıya. Arkadaşlar lütfen abone olun, beğeni yapın, yorum yapın arkadaşlar. YouTube aboneliğe para almıyor arkadaşlar. Abonelik bedava arkadaşlar. Lütfen kanalımıza destek olun arkadaşlar. Cümleten hayırlı akşamlar. Allah'a emanet olun. Abone olmayı unutmayın.